Merhaba sevgili Başaklar, haftalık burç yorumunuzla sizinleyiz. Bu hafta hayatınızın birçok alanında titizlik ve detaycılıkla yaklaşmanız gereken konular öne çıkıyor. Gökyüzü, özellikle iş ve sağlık konularında size güçlü etkiler sunuyor. Kendinizi hem zihinsel hem de fiziksel anlamda yenilenmiş hissedebilir, uzun zamandır planladığınız hedeflere ulaşma konusunda kararlılıkla ilerleyebilirsiniz. İşte bu haftanın detaylı burç yorumunuz. Aşk ve ilişkiler. Bu hafta ilişkilerde denge ve uyum arayışınız artacak. Partnerinizle olan iletişimde daha anlayışlı ve sabırlı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Merkür'ün etkisiyle iletişim becerileriniz artarken, ilişkilerde sorunları çözmek için mantıklı ve pratik yaklaşımlar geliştirebilirsiniz. Duygusal ihtiyaçlarınızı açıkça ifade etmek, ilişkinizde derinleşen bir anlayışa yol açabilir. Yalnız Başaklara gelince, bu hafta sizin için yeni başlangıçlar getirebilir. İlişki fırsatları sosyal çevrenizden ya da iş hayatınızdan gelebilir. Ancak aceleci davranmak yerine, karşı tarafı tanımak ve ilişkinin temellerini sağlam atmak için zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Duygusal anlamda sizi zorlayan konularda daha net kararlar alabilir, geçmişte kalan ilişkilere dair son noktayı koyabilirsiniz. Profesyonel gelişim ve fırsatlar. Bu hafta iş hayatınızda disiplinli ve planlı yapınız sayesinde önemli adımlar atabilirsiniz. Gökyüzünün etkisiyle, özellikle analiz gerektiren projelerde başarılı sonuçlar elde edeceksiniz. İş ortamınızda liderlik vasıflarınız daha fazla ön plana çıkabilir. Yöneticileriniz ya da iş arkadaşlarınızla olan iletişimde açık ve dürüst olmanız, size uzun vadede avantaj sağlayacak. İş değişikliği ve yeni başlangıçlar. Kariyer değişikliği düşünen Başaklar için bu hafta doğru zaman olabilir. Uzun vadeli planlar yapmak, yeni fırsatları değerlendirmek ve doğru stratejilerle iş başvurularında bulunmak için gökyüzü size destek veriyor. Özgeçmişinizi güncelleyip, yeni beceriler edinmek bu dönemde size yeni kapılar açabilir. Finans ve maddi durum. Maddi konularda dikkatli ve planlı olmanız gereken bir hafta sizi bekliyor. Beklenmedik harcamalarla karşılaşabilirsiniz, ancak doğru bütçe planlamasıyla bu durumu rahatlıkla yönetebilirsiniz. Lüks harcamalardan kaçınarak, gereksiz masrafları azaltmanız faydalı olacaktır. Yatırım yapmayı düşünen Başaklar için bu hafta uzun vadeli kazançları göz önünde bulundurarak hareket etme zamanı.
Acele etmeden, detaylı araştırmalar yaparak ve profesyonel tavsiyeler alarak yatırımlarınızı yönlendirebilirsiniz. Tasarruf konusunda da disiplinli bir yaklaşım, gelecekte rahat etmenizi sağlayacaktır. Sağlık. Sağlığınız bu hafta odaklanmanız gereken önemli bir konu olabilir. Özellikle sindirim sisteminize dikkat etmeniz gerekebilir, sağlıklı beslenmeye özen gösterin. Düzenli egzersiz yaparak ve bol su içerek vücudunuzun enerjisini dengeleyebilirsiniz. Ruhsal ve duygusal sağlık. Ruhsal sağlığınızı korumak için stresten uzak durmanız önemli. Meditasyon, yoga ya da doğada yürüyüş yapmak bu dönemde size çok iyi gelebilir. İçsel dengeyi bulmak ve zihinsel olarak kendinizi rahatlatmak, bu haftanın zorluklarını daha kolay atlatmanızı sağlayacak. Aile ilişkileri. Aile içinde iletişim bu hafta ön planda olabilir. Özellikle uzun zamandır çözülmemiş meseleler varsa, bunları ele almanın tam zamanı. Sakin ve mantıklı bir şekilde yaklaşarak aile içindeki huzuru sağlayabilirsiniz. Arkadaşlık ve sosyal aktiviteler. Sosyal çevrenizde bu hafta daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Eski dostlarınızla bir araya gelmek ya da yeni insanlarla tanışmak için uygun bir dönem. Ancak sosyal ortamlarda fazla eleştirel olmaktan kaçınmanızda fayda var. Bu, ilişkilerinizde gerginlik yaratabilir. Eğitim ve kişisel gelişim. Zihinsel olarak öğrenmeye açık olduğunuz bir haftadasınız. Yeni beceriler kazanmak, eğitimlere katılmak ve kendinizi geliştirmek için fırsatlar karşınıza çıkabilir. Özellikle mesleki gelişiminize katkı sağlayacak kurslar ya da seminerler bu dönemde ilginizi çekebilir. Kişisel farkındalık. Kendinizi daha iyi anlamak ve geliştirmek için kişisel farkındalık çalışmalarına yönelebilirsiniz. Günlük tutmak, meditasyon yapmak ya da bir danışmandan yardım almak size bu süreçte rehberlik edebilir. Seyahat ve keşif. Bu hafta kısa süreli bir seyahat planı gündeme gelebilir. İş seyahatleri ya da eğlenceli bir kaçamak, zihinsel olarak rahatlamanızı sağlayacak. Sonuç olarak bu hafta Başak Burcu için planlı, disiplinli ve dikkatli bir dönem olacak. Gökyüzündeki olumlu enerjiyi kullanarak hem kariyerinizde hem de kişisel hayatınızda önemli adımlar atabilirsiniz. Detaylara verdiğiniz önemi doğru yönlendirirseniz, haftayı başarıyla tamamlayabilirsiniz. Sevgi ve ışıkla kalın. Haftaya yeniden görüşmek üzere, kanala abone olmayı lütfen unutmayın, hoşça kalın.